Herkese merhaba. Şimdi biraz böyle hayatım hakkında konuşalım bir bölümünü çekeyim. Daha sonra da şu sıralarda okuduğum kitaplardan biraz size bahsedeyim istiyorum. Bunun için çok fazla vakit bulamadığım için şu an dönüş yolculuğunda, eve dönüş yolculuğunda bunu çekiyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Şimdi bu biliyorsunuz Türkiye'deki depremlerden sonra biraz Belçika'daki durumu anlatmak istiyorum. Belçika'daki Türkler neler yaptı? Ben kendi açımdan nasıl hissettim ve hayatıma nasıl etkileri oldu? Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Öncelikle ben bu depremlerden sonra mesela bu kadar Türk'ün yaşadığını, burada bu kadar Türk'ün olduğunu bilmiyordum. O kadar bir birlik, beraberlik oldu ki yani belki 50 tırdan fazla eşyalar toplandı ve bunlar Türkiye'ye gönderildi. Gerçekten çok titizlikle yaptılar bu tür şeyleri de. Benim en çok böyle içime dokunan ve mutlu olduğum konu ise Belçika'da bu postalarda, postanelerde Türkiye için gönderilen yardımlarda para alınmaması. Yani bir koli hazırlayıp tanıdığınız birisine gönderebiliyorsunuz veya Türkiye'deki yardımlara gönderebiliyorsunuz. Depremzedelere gönderebiliyorsunuz. Bu oldu. Yani açıkçası belki evet bir devlet ne kadar yardım yapması gerekiyor, o kadarını yaptı mı, para olarak bunu gönderdi mi, göndermedi mi bilemem. Ama burada yaşayan Türkler gerçekten bunu böyle zorladılar. Yani böyle ellerinden gelen her şeyi yaptılar. İnsanlar şeyi gördüm ya, Belçika'da yaşayan Türklerden parmağındaki yüzüğü, yani evlilik yüzüğünü gönderen insanlar gördüm. İnsanlar ya, iliklerine kadar yaşadılar bunu. Ben ise ya pek çoğumuz da bence öyle oldu. Hayat bir anlamsızlaştı. Ev, bark, düzen, ne bileyim yani sahip olmak istediğim ne varsa bu dünyada hepsi bir anlamsızlaştı. Dedim ki hani bir çırpıda her şey gidiveriyor. Sen dedim hani bunları istemek veya bunlar için yaşamak ne kadar anlamsız. Şimdi dedim mesela bu çok böyle beni çok etkiledi ya. Ben mesela şey olan bir insan değilim. Bunu pek çok arkadaşımla da konuştuğum zamanlar oldu. Mesela bir şeyimi paylaştığım zaman evimi zaten paylaşmıyorum. Hani böyle çok ahım şahım bir evim de yok. Olsaydı paylaşır mıydım bilemem ama Bir şey paylaştığım zaman, mesela çocuğumla alakalı olsun, kendimle alakalı bir şey göründüğü veya paylaştığım zaman ya insanların şey demesi beni hep çok korkutur. Hani ya onun onu var, benim yok, benim de olsun diye hissetmesi beni çok korkutur. Ben böyle manevi olarak çok şeye sahibim. Gerçekten çok şükür Allah'ıma. Maddi olarak sosyal medyada gördüklerimizin yanında ben kendimi çok daha aşağılarda görüyorum. Yani bana yeterli ama hani o evler, o hayatlar, onları gördüğüm zaman diyorum ki ya Hatice sen bunu paylaşsan da bu insanların şeyini uyandırmaz, yani nefsini uyandırmaz diye düşünüyorum. Ama benim en çok korktuğum şeylerden bir tanesi odur. Şimdi deprem olduktan sonra şeyi çok merak ettim kendi açımdan yani. Mesela bu evlerini paylaşan insanlar ya da lüks hayatlarını paylaşan insanlar. Bunları dedim hani paylaşmaya nasıl devam edebilecekler mi acaba diye düşündüm. Aslında bence eksik noktamız şu. Bu sadece şimdi deprem Türkiye'de ve Suriye'de oldu. Türkiye'deki bölümü bize bu kadar bunu hissettirdi. Daha önce dünyanın başka yerlerinde binlerce acı oluyor. Binlerce çocuk ölüyor. Binlerce insan hayatındaki işte varlığını yitiriyor. Bunlar bize bu kadar dokunmuyor çünkü görmüyoruz veya kendi kanımızdan olmayan insanlar olduğu için, yani kendi milletimizden olmadığı için bu kadar dokunmuyor. Şimdi sanki hani yani kendimiz yaşamışçasına acı içerisinde oluyoruz. Bundan sonra diyorum ne olacak? Yani evet, elbette bir noktadan sonra insanlar normal hayatlarına dönecek ama biz normale döndüğümüz zaman ya da mesela Türkiye'de her şey diyelim çok düzeldi. Yeniden işte depremzedelere evler yapıldı işte bir yıl içerisinde mümkünse. Ve eski düzenlerine kavuştular diyelim. Hadi mümkün değil ama inşallah öyle olur. Kavuştular diyelim ama kavuşmayan yine dünyada pek çok acı ve açlık içerisinde yaşayan binlerce insan olacak ve biz yine bu hayatlarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Mesela yemek sayfaları benim çok ben mesela bir kafede otururken bir şey paylaşmaktan çok mahcup oluyorum. Yani çok utanıyorum açıkçası bunu yaparken. Bazen çok nadiren yaptığım zamanlar oluyor. Veya işte Google Maps'te bunun yorumunu yapabiliyorum. Ama açık açık işte Instagram'da bunu paylaşırken ben açıkçası ya diyorum hani şimdi şurada şu arkadaşım bunu yiyemeyecek. Ya kötü hissediyorum, anladınız mı? Buna inanın veya inanmayın ama bu böyle. Ama işte sırf sayfası bundan ibaret olan insanların düşüncelerini merak ediyorum. Yani İnsanlar bu kadar yokluk içerisindeyken bunlara nasıl devam edebilecekler veya devam edebiliyorlar? Şimdi okuduğum bir kitapla da şu noktayı bağdaştırmak istiyorum. Zülfü Livaneli'nin Huzursuzluk adlı kitabını okudum. O kitaptan yine konuşacağım şeyler var ama şurasını bağdaştırmak istiyorum. Suriye'den gelen mülteciler Türkiye'ye sığınmacı olarak geliyorlar, çadırlardalar. Bunların içerisinde işte Yezidiler var. Aslında gerçek isimleri Ezidi'ymiş. Ve Angelina Jolie kitapta, gerçekte de geçen bir olay mı bunu bilmiyorum ama Angelina Jolie bu çadırdaki insanları ziyarete geliyor. Bu kitaptaki baş kahraman diyor ki, Melek diyor geldi diyor Angelina'ya, işte Melek diye söylüyor. Melek diyor geldi diyor, sanki şey yaptı diyor. Oradaki insanlara şunu gösterdi. Başka hayat da mümkün. Yani mümkünden ziyade başka hayat da var. Bakın ben o başka hayatı yaşıyorum. O diyor gelmeden önce diyor belki oradaki pek çok insan bunun farkında değildi. Başka lüks ve her şeyi elde edebileceğim bir hayatında olduğunu farkında değildi. İşte diyor özel uçağıyla geldi ve o insanlara bunu hatırlattı. Gelmeseydi daha iyiydi. Hani o insanlar herkesi belki kendi yaşadıkları gibi sanıyordu. Ki ben bu düşünceye çok inanıyorum. Yani ben mesela Türkiye'den Azerbaycan'a gitmeden önce öyle düşünüyordum yani. Dünyadaki herkes bizimle aynı standartta. Sonra Azerbaycan'dan Belçika'ya geldim. Ya dedim ki hani yok olamaz yani böyle bir şey. Hani bu kadar farkındalık, bu kadar farklı dünyalar olamaz. Ki ben mesela böyle en dipteki insanları görmedim. Bu kitapta Ezidilerden bahsediyor. Onların çektiği sıkıntılardan bahsediyor. Bir anne olarak okuduğum için kitabı ekstra belki etkilenmiş olabilirim ama kız çocuklarından, IŞİD'den bahsediyor. IŞİD'in onlara yaptığı eziyetlerden bahsediyor. Ben evet oradaki bunları yaşayan birebir böyle bir şeyle karşılaşmadım, görmedim. Böyle bir toplumun içerisinde yaşamadım. Ama kitabı okuduğum zaman bunu anladım ki hani yani tekrar bunu anladım ki ben normale dönsem de kendi normaline dönemeyen milyonlarca insan var her yerde. Ve bu çok üzücü. Ben sosyal medyada insanlarla olmayı seviyorum. Ben genel olarak insanlarla olmayı seviyorum. Genel olarak konuşmayı seviyorum. İnsanlarla bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Sosyal medyayı da aslında kullanmaktaki amacım bu. Başka insanlarla ortak bir şeylerde buluşabilmek.
Ama bana deprem açıkçası bunları düşündürdü. Tabii ki şey çok fazla oldu. Belçika bir fay hattı ülkesi değil ama bir deprem olsa ne yapardım? Bunu çok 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 sık düşündüm. Hangisini kucağıma alırdım? Nereye saklanırdım? O sırada Pervin nerede olurdu? Ya bunları çok düşündüm. Ama insan maalesef unutuyor, uzaklaşıyor. Evet, tekrar haberlere baktığım zaman, tekrar Instagram'a girdiğim zaman kötü oluyorum. Kapattıktan ama işte belki 3-5 saat sonra normal hayatın telaşesine yeniden düşüyorum. Bu bir yandan da bir nimet aslında. İnsanların depresyona girmemesi için bir yandan da güzel bir şey. Ve bir tane daha diyeceğim bir şey vardı. Unuttum. Bir de söylemek istediğim şu var. Açıkçası benim sosyal medyama sürekli hep Türkiye ile alakalı haberler düştü. Hep Türkiye'deki depremden görseller düştü. Çoğunlukla. 3-5 tane belki Suriye'den düşmüştür. Ama Suriye'nin ne kadar unutulduğunu gördüm. Evet, Türkiye belki bir siyasi konum olarak, belki jeolojik konum olarak, ne olaraksa belki Suriye'den biraz daha üstün tutuluyor. Ama can aynı can, giden aynı can. Benim belki milletim değil ama orada da aynı acıları yaşayan milyonlarca insan vardı. Ama bence dünyanın Suriye'yi biraz arka planda tuttuğunu hissettim ve gördüm. Bu da benim için çok üzücüydü yani. Kitapta da zaten yine aynı şekilde Doğu ile Batı'nın arasındaki farka değiniyor. Böyle. Arabadayken bahsettiğim kitap buydu. Bu kitabı ben Belçika'da kütüphaneden buldum. Ve hani ismini okuduğum zaman aslında şu anki durumumuzu yansıttığını, ülke olarak şu anki durumumuzu yansıttığını düşünüp aldım bu kitabı. İyi ki de almışım bu kitabı. Çünkü aslında yine bahsettiğim konuya dönüyorum. Burada IŞİD'den dolayı bir sürü zulüm gören insandan bahsediyor. Ülkesinden göçmek zorunda kalan mültecilerden ve göçmenlerden, yaşadıkları sıkıntılardan bahsediyor. Hani dediğim gibi bizim bu aslında deprem konusu kapansa ve her şey normale dönse bile bir şeylerin normale dönmeyeceği milyonlarca insanlar var hayatta, dünyada. Bu kitapta da Melek Naz'ın hikayesini anlatıyor. Ezidi bir kız olan Melek Naz ve Mardinli Hüseyin'den bahsediyor. Mardinli Hüseyin'in gazeteci arkadaşı da bu Hüseyin'in hikayesini bu kitapta devam ettiriyor.
Ve kitabın arkasındaki yazan yazı aslında biraz da ana teması merhamet zulmün merhemi olamaz. Bir insana merhamet duyarken neden merhamet duyuyoruz? Ona neden yardım etmek istiyoruz? Ve biz ona merhamet duyduğumuz zaman onun o gördüğü zulmün acısı geçiyor mu, bitiyor mu? Biraz düşünmek lazım bu konu hakkında da. Melek Naz çok zorlu yollardan geçmiş ve hayatını kör bir bebeğiyle devam ettirmeye çalışan bir anne aynı zamanda. Şu sıralar yeni bitirdiğim bir diğer kitap ise 30 Milyon Kelime adlı bir araştırmadan oluşan bir kitap aslında. Bu konuda pek çok görüşlerini bildirmiş yazarlar var. Doğan Cüceloğlu, Selçuk Şirin, Ahmet Şerif İzgören, Adem Güneş, bunların birkaçı. Doğan Cüceloğlu bu kitabı aslında çok güzel özetlemiş. Çocuk muhteşem bir potansiyelle doğar. İçine doğduğu aile onu ya geliştirir ya da farkına varmadan kalıplar. Bu kitapta çocuğunu bilinçli olarak yetiştirmek isteyen anne babalar için kendini kanıtlamış bir yöntem sunuyor. Ben bu kitaptan size ara ara beğendiğim ve altını çizdiğim yerleri paylaşacağım. Şimdi aslında bu kitap ilk 3 yılı çok önemsiyor ve bu ilk 3 yılda beynin diyor en önemli geliştiği zamandır diyor. Ama bu demek değil ki 3 yıldan sonra işte her şey bitti falan gibi bir şey değil. Kesinlikle öyle düşünmek çok yanlış olur ve şunu söylemekte fayda var. 30 milyon kelime deyince hepsi farklı farklı kelimeler değil. Yani 30 milyon farklı kelime kullanman gerekiyor gibi bir şey yok. Bu kitapta şimdi biraz şeyden bahsediyor başlangıçta. Yaşam kalitesi mi diyeyim? Zengin ve fakir kesimden bahsediyor, tamam mı? Zengin kesimdeki insanların çocuklarıyla yapılan araştırmalara göre çocuklarıyla daha fazla kelime kullandığı, daha fazla konuştuğu ve bu sürecin hep böyle devam ettiği için de zenginlerden daha çok üreten veya beyni çalışan insanların çıktığını söylüyor aslında. Fakirlerde diyor durum şöyle, onlar daha çok geçim kaygısıyla yaşadığı için onlar şu cümleleri kuruyor. Otur, kalk, yapma, işte tamam. Bu şekilde cümleler kuruyor. Annem, o ne?
Polo. Polo.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu?
Evet.
Bunu.
Evet.
Ama diyor varlıklı ailelerde bunların yanına ek kelimeler de geliyor ve ne kadar ek eklersen beyin o kadar gelişiyor. İşte şunu ne kadar iyi yaptın. Bu ne kadar güzeldi. Hangisi? Bunu veremem. Onun içinde iğneler var.
Polo.
Başka bir şey verelim sana. Şunu verebilirim.
Bak bakalım içinde ne varmış. Diyor. Yani bu aslında bir bakıma evet olabilir ama mesela ben yani çok zengin bir insan mıyım? Değilim. Hangisi? Onun adı ne? Hangisi? Ay, o kadar yukarıya götüremem seni. Ne diyordum? Ben çok zengin bir insan mıyım? Değilim ama bu biraz farkındalıkla alakalı. Ha şu da var. Şu andaki durum hani herkesin pek çok bilgiye ulaşabildiği bir dönemdeyiz. Bu hani biraz aradaki zengin ve fakir kavramını biraz kaldırıyor açıkçası. Yani herkesin interneti, pek çok insanın internetin olduğunu düşünürsek eğer pek çok bilgiye de ulaşabildiklerini düşünüyorum. Şimdi bu kitaptan birkaç bazı yer okuyacağım size. Şimdi bu kitapta bir de şunu söylüyor. Evet, kelimeler çok önemli. Konuşmak, iletişim çok önemli. Kitap okumak, birlikte bir şeyleri yani konuşmak, anladınız mı? Bu çok önemli. Kelimeler çok önemli. Ama bunları nasıl bir duyguyla söylediğin de çok önemli. Bunları eğer sen çocuğu rencide ederek, kızarak bu şekilde söylüyorsan o artık beyinde bir süre sonra hani strese ve bozukluklara sebep olabiliyor. Ama bunları iyi bir ruh haline çocuğa aktarıyorsan bu tabii ki de çocuğun gelişiminde çok daha katkı sağlıyor. Beyin bunların hepsini kabul ediyor falan filan. Ve burada övgü ile ilgili araştırma kısmında ise insan odaklı ve süreç temelli övgünün arasındaki farka değiniyor. Mesela siz kişi temelli övgüye dayalı bir ebeveynseniz sabit zihinli çocukların işler zorlaştığında vazgeçmeye daha yatkın oldukları. Mesela sen bu işi çok iyi yaptın değil de sen çok iyisin, sen çok başarılısın dersek eğer bu çocuk bir şey yapamadığında bırakmaya daha eğimli oluyor. Ama eğer dersek ki ya bu süreçte hani çok iyi yönettin bu süreci ve gerçekten bunun için çabaladın, çaban gerçekten takdire şayandı demeyiz çocuğa ama gerçekten senin bu şekilde çabalaman çok hoşuma gitti. Gerçekten iyi bir iş başardın. Bunları yani süreci övmek çocukta bir şeyleri yapabilme isteğini daha çok artırdığını anlatıyor. Mesela şu çok önemli. Bilim şunu göstermektedir. Ebeveynlerin eğitim seviyesi ne olursa olsun ya da yetişkin olarak edindikleri İngilizceye ne kadar hakim olurlarsa olsunlar, anne babanın çocuklarıyla kendi ana dillerinde konuşması her zaman daha iyidir. Çünkü insanlar kendilerini ana dillerinde ifade ettiklerinde bu onların tüm yaşamının bir parçasıdır ve ifade ettiklerinde kelimelerin yalnızca somut anlamların ötesindekileri de ifade ederler. Bu çok önemli çünkü özellikle bizim gibi yurt dışında yaşayanlar çok ikilem arasında kalıyor. Mesela burada doğmuş büyümüş anne babalar da hem buranın dilini konuşuyor hem kendi ana dilini konuşuyor ve bu şunu gördüm ben hep, yani o çocuklarda zaten hep bir konuşma daha geriden başlıyor konuşmaya.
Demek ki bu bir ne oluyor? Negatif bir etki oluyor çocuk üzerinde. Şimdi bu kitaptaki en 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 önemli ve en her zaman söylediği şey şu 3K diye bir yöntemi var, tamam mı? Burada diyor ki kavrayın, konuşun ve karşılıklı yapın. Ben aslında bu yaptığım bir şeydi benim çocuklarımla ama bunun önemini daha iyi anladım ve biraz daha nasıl daha iyi yapabilirimi anladım. Kavrayın. Yani o an o çocuk neyle ilgileniyor? Mesela çocuk bir şeye bakıyor, bir şey elinde oynuyor. Sen bunu anladın, kavradın. Çocuk neyle bir iletişim halinde onu anladın. Daha sonra çocuğa bir şeyler söyle, onunla alakalı bir şey söyle ve daha sonra bunu karşılıklı yapın. Ve daha sonra bunda hani bir iletişime girin çocukla. Buna çok önem veriyor. 3K ve rol yapma oyunu diye. Kitapta pek çok güzel şeylerden bahsediyor. Ama nihayetinde benim gibi konuşkan bir anneyseniz ve eşiniz de öyleyse zaten bu yola çoktan girmiş oluyorsunuz. Hani bu kitaptaki şeyler bildiğim şeyler ama hani bu benim diye düşündüğüm şeylerdi. Şu an Ahsen mesela 21 aylık, Mayıs'ta 2 yaşına girecek ve şu an biz Ahsen'le konuşabiliyoruz. Uzun uzun konuşabiliyoruz. Neleri seviyor, neleri sevmiyor. Yani pek çok bir şey anlatıyor. İki kelimeli, şu an beni tekrar ediyor. Şu an iki kelimeli cümleler kurabiliyor. Çok sayıda çocuğun potansiyelinin en üst seviyeye ulaşamadığı bir ülkede ülkenin kendisi de en yüksek potansiyeline ulaşamaz. Çünkü neden? Çünkü o ülkeyi insanlar ve bireyler oluşturuyor. Herkesin aynı şeyi düşünmesi gerekmez ama nihai sonuçlar hislere, fikirlere değil, sağlam, rasyonel düşünceye dayanmalıdır. Bunun için erken çocuklukta iyi büyütülmüş beyinlere ve sonrasında sağlam, harika ve erişilebilir eğitime ihtiyacımız var diyor. İki kişilik bir yazardan mı oluşuyordu bu? Yok. Tek kişi. Ama buradaki bazı doktorlar 2-3'e çıkabiliyor. Daha sonra çocuğunuzu eğitebileceğiniz bazı sistemlerden, bazı ücretsiz erişim kaynaklarından, bu Khan Akademi gibi onlardan bahsetmiş. Bazı belgesellerden bahsetmiş. Ve bence en güzel, en alıcı tarafı şurası. Şu cümleyi okuyacağım son olarak. Ülkemizde imkansızlıklarla mücadele eden ve potansiyellerine ulaşmak için ne istemesi gerektiğini bile bilmeden ana rahminden çıkan çok sayıda çocuk var. Hayatları için çırpınıyorlar.